Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Terra Lunc Luna Coin'de fiyat bandında hareketlilik var. Hacimler şişiyor. Terra Lunc Coin yüzde yüz hacim artışı, Terra Luna'da ise yüzde iki yüze varan hacim artışı söz konusu. Fiyatlar yükseliyor. Bitcoin dün doksan beş bin dolara kadar iğnesini attı. Bu oldukça önemliydi. Tekrardan şu anda doksan bir bin dolarda analizini yapalım. Ethereum, Bitcoin'de bizleri neler bekliyor ve altcoin'lerde özellikle Lunc Luna, Terra Lunc Luna'da bizleri neler bekliyor konuşup yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı P M M Coin. Ön satışta halen resmi listeleme tarihi belli. on dört Mart'ta resmen listelenecek arkadaşlar ve şu anda halen ön satışta. Eğer sizler de ön satış halen devam ederken katılmak isterseniz aşağıdaki linklerle ön satıştayken satın alabilir, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. E, P M M Coin ayrıca çekimler, para çekimleri aktif. Yani elinizdeki, e, P M M Coin'leri doğrudan soğuk cüzdanlara, Biconomi'ye ya da O K X'e gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, linkleri aşağı bırakırım ve kafanıza takılan herhangi bir e, sorun ve problem olursa P M M'in resmi Twitter hesabından P M M desteğe yazabilirsiniz. Buradan D M gönderebilirsiniz arkadaşlar. Benim de ön satışa katıldığım bir projedir. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Evet, gel gelelim konularımıza. Öncelikle arkadaşlar piyasa e, bariz bir likit veriyor. Likit verme seviyesi doksan beş doksan yedi bin dolar arası, yukarı yönlü aşağı yönlü seksen yedi bin dolar arası likit veriyor. Bitcoin'de bu da yaklaşık olarak fiyatı e, şu görmüş olduğunuz kanalda git gel yapacağını gösteriyor. Tabii gün içerisinde gelen pozitif detaylar olursa şayet buradan kafasını doksan beş binden doksan dokuz bine de kaldırabilir. Dün özellikle güzel bir yükseliş verdi. yüzde dokuza varan Bitcoin yükselişi, Ethereum'da aynı keza iki bin dört yüz dolara kadar yükseldi. E, bu durum altcoin'lere güzel bir e, sıçrama yarattı. E, fiyatlar Lunc Coin'de yaklaşık olarak dip seviyeden yüzde on beş yükseldi. Bakın toplayan dipten toplayanlar yine burada kar etti. Piyasa aslında şu anda dipten topla yukarıdan sat piyasasına döndü biraz da. Donald Trump önderliğinde tabii ki de e, piyasa çok sık hareket ediyor arkadaşlar. Dün Trump'ın bir açıklaması vardı. Trump rezervde Bitcoin ve Ethereum'a da yer vereceğini açıkladı ayrıca ve tabii ki Bitcoin ve Ethereum diğer değerli kripto paralar gibi rezervlerin merkezinde yer alacaktır. Bitcoin ve Ethereum'u ben de seviyorum dedi Trump. Bu açıklamasının akabinde Bitcoin Ethereum'da ciddi yükselişler görüldü. Haftanın kritik gelişmelerinde ise üç Mart pazartesi, yani bugün Türkiye tüfe verisi, Euro bölgesi tüfe verisi, A B D'den yine P M I verileri geliyor. Yarın Fed Williams konuşacak. Çarşamba günü A B D fabrika sipariş verileri, A B D A D P verileri geliyor. Yine altı Mart Perşembe günü ise Avrupa Merkez Bankası faiz kararı geliyor. Çok önemlidir. Yine A M B Başkanı Lagarde konuşacak arkadaşlar. Fed, Harker ve Waller Perşembe günü konuşuyor. Bakın bu tarihler çok önemlidir. Birazdan konuşacağız zaten hangi tarihlerde ne olabilir. Cuma günü Fed Bostic, işsizlik oranı verisi, tarım dışı istihdam verisi, ortalama kazançlar, Fed Williams, Kugler, Fed Başkanı konuşacak. En önemlisi Cuma günü bakın, en önemlisi. Fed Başkanı, Beyaz Saray Kripto Para Zirvesi, Fed Başkanı konuşması, Fed üyelerinin konuşması, tarım dışı istihdam verisi, E, ortalama kazançlar verisi Fed Bostic, yani Cuma günü arkadaşlar çok ciddi ya batıyoruz ya çıkıyoruz piyasasına dönecek Cuma günü. Cuma'ya kadar tabii piyasa yüz bin dolara kadar e, kafasını kaldırabilir Bitcoin'de. Cuma günü tam önünü göreceği e, bir senaryo çizebilir arkadaşlar. Cuma günü çok çok kritiktir. Bitcoin'de yüz bin dolar üstüne atabilir. Cuma günü e, gelen veriler ve açıklamalar doğrultusunda bilginiz olsun. Bu tarihleri not alın bence. Çok çok önemlidir arkadaşlar. Öte yandan likitlerde dedik doksan sekiz doksan dokuzlar yukarı seviyeler çok sık test edilebilir. Gün içerisinde yine Bitcoin doksan bir binden doksan beş doksan yedileri görebilir. Aşağı yönlü seksen yedi binde kalabilir. Ayı sezonuna girmedik. İçimiz rahat, içiniz rahat olsun. Ayı sezonu değil, ayı gösteren bu adayız dedik. Düşen noktalardan toplayacağız. Aynı keza Lunch Luna'da hacimler şişiyor. Fiyatlar düşen noktalardan toplanmaya çok münasip. Zaten belirli bir şekilde hacim şiş-, şişmesi var. U S T C cephesindeyse arkadaşlar U S T C, e, stabil coin'de şöyle bir durum söz konusu. Yakım gelmedi. Yakım gelseydi Terra Lunch Luna'da güzel yükseliş görebilirdik ama yakımlar ertelendi. Daha sonrasında dondurulma oylaması da yine, e, hayır oyuyla geçti. Önümüzdeki süreçte yine bir oylama açılabilir validatörler tarafından, bilginiz olsun. E, biz bu iki milyar U S T C'nin yakılması taraftarıyız. Bu iki milyar U S T C yakılırsa fiyat bandında ciddi sıçramalar görebiliriz arkadaşlar ama şu aşamada henüz yakım, e, söz konusu değil. Onun buradan bilgisini verelim. E, tabi detaylar geldikçe paylaşacağız ama, e, elimizden gelince gün içerisinde videolar Twitter ve Telegram'dan bilgilendirici, e, tweetler paylaşıyoruz. Mutlaka takipte kalın bizleri. P M M Coin'e de değinecek olursak ön satışta üç yüz on dört milyon adet total arzı var. E, Picoin önderliğinde güzel bir yükseliş yaşayacağını düşünüyoruz. Listelemeler O K X, D E X, P M M Swap, Biconomy gibi borsalarda listeleniyor. E, ayrıca soğuk cüzdanlara para çekimleri aktifleştirildi. Soğuk cüzdanlarınıza paranızı çekebilirsiniz. E, ben parça parça çekiyorum arkadaşlar. Elimde halen adetler mevcut. Eklemeler yapıyorum. B E P yirmi Wallet adreslerinize paranızı çekebiliyorsunuz. Ön satış fiyatı ne kadar diye soranlar var. Onlara da şunu söyleyeyim. sıfır nokta sıfır üç dolar ön satış fiyatı arkadaşlar. Oldukça düşük bir ön satışı var ve az bir zaman kaldı. on dört Mart'ta listeleniyor. Hemen hemen on bir gün kaldı. Ön satış için, e, son fırsatlar diyebiliriz. Tabii ki de kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.